Herkese merhabalar. Bugün Nefis Yemek Tarifleri mutfağında tam ölçüsüyle çilekli cheesecake hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle tabanı için rondoya 100 gram yulaflı bisküvi ve yarım su bardağı fındık içine alalım. Tüm malzemeyi birkaç saniye rondodan geçirelim. Diğer taraftan ocakta 50 gram tereyağını eritelim. Karıştırma kabına rondodan geçirdiğimiz bisküvileri ve erittiğimiz tereyağını alalım. Spatula yardımıyla yağı bisküviye iyice yedirelim. 20 cm çapındaki kelepçeli kalıba pişirme kağıdını serip kelepçesini kapatalım. Fazla kalan kağıdı makasla keselim. Hazırladığımız harcı kalıba dökerek bir spatula ile yayalım. Ardından tabanının iyice sıkışması için bir bardağın tersiyle üstüne bastırarak düzeltelim. Cheesecake tabanımız hazır. Şimdi üzeri için uygun bir kaba 400 gram labne peyniri, 200 ml krema ve 2 adet yumurtayı alalım. Mikser yardımıyla güzelce çırpalım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un ve 1 paket vanilyayı ekleyerek çırpmaya devam edelim. Kremayı spatula ile toparlayıp kelepçeli kalıbın üzerine dökelim. Üzerini düzeltip güzelce yayalım. Cheesecake'i ısıttığımız fırında 1 saat kadar pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda fırını kapatalım. Kapağını aralık bırakarak 1 saat kadar bu şekilde dinlenmeye bırakalım. Küçük bir kasede 1,5 yemek kaşığı nişastayı 1 su bardağı su ile çözdürelim. Sos tenceresine 2 su bardağı yıkayıp doğradığımız çilekleri alalım. Üzerine 4 yemek kaşığı toz şeker ve çözdürdüğümüz nişastayı ekleyelim. Karıştırarak sosumuz kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişirelim. Koyulaşıp kaynadıktan sonra sosumuzu ocaktan alalım. Uygun bir kaba aktarıp çileklerimizi blenderdan geçirelim. Çilekli sosumuz böylelikle hazır. Fırında dinlendirdiğimiz soğuyan cheesecake'i kalıbından çıkaralım. Servis edeceğimiz bir tabağa aktaralım. Cheesecake'in üzerine hazırladığımız çilekli sosu boşaltarak üzerini güzelce kaplayalım.
Çilekli cheesecake'i ardından 1-2 saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Cheesecake'inizi servis edeceğiniz zaman çilek, fındık veya nane yapraklarıyla süsleyebilirsiniz. Çilek severlerin mutlaka denemesi gereken hem lezzetli hem de hafif bir tarif olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Bu cheesecake tarifini mevsimine göre sevdiğiniz farklı meyvelerle de deneyebilirsiniz. Limonlu, frambuazlı veya vişneli cheesecake'ler de hazırlayabilirsiniz. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.